Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte dijitsu televizyonda dil nasıl değiştirilir, dil değiştirme, güncelleme işlemleri nasıl yapılır sorularına bu videomuzda detay olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı gerçekleştirelim. Dijitsu TV kumandası önce menü, ardından başlat, ayarlar, saat ve dil, dil ve bölge öğesini seçiyorsunuz. Buradan dil ve bölge öğesinden kendi bölgenizi ve kullanmak istediğiniz dijitsu TV kullanmak istediğiniz dili seçip onay butonuna bastığınızda rahatlıkla siz de Dijitsu TV'nizin dilini değiştirebilir ve o dilde televizyonunuzu kullanabilir. İşte YouTube'a girebilirsiniz ya da TV kanalları arasında geçiş yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.